Evet, mis gibi İstanbul. İstanbul'un en sevdiğim yeri Beykoz. Beykoz müthiş bir yer ya. Özellikle bütün Karadenizlerin olduğu yerlerden biri, ağırlıklı Karadenizler. Zaten Karadeniz'de denizi görmeden rahat edemez. İlla o denizi görecek. Yani denize yakın olacak. O yüzden zaten İstanbul'un boğazında her iki yakada da kıyılarda, yani denize en yakın yerlerde ağırlıkta zaten hep Karadenizler oturuyor. Niye? Çünkü adamlar denizi görmeden yapamayacaklar ki. Yapamayız abi, zor yani. O denizi sabah kalkınca camdan bakıp göreceğiz. Göremesek de gidip göreceğiz. Kokusunu alacağız. Bu bizi en çok rahatlatan faktörlerden bir tanesi. Nasılsın amcacığım?
İyiyim efendim.
Nasıl, sen bu durumun ne olacak ya?
Valla durum Allah'a bitti. Allah, Allah'a güveniyoruz. Zaten ben Ardahan'ım. Kaza geçirmişim.
Hı.
İş veren yok bir şey yok. Gariban adam sürünüyoruz efendim.
Hı.
Allah büyüktür. Gereken kim olursa zaten ben kendim Ardahanlıyım.
Hı.
Karadeniz'e de yakınım efendim.
Efendim.
Mühim olan garibana bir yardım olmak istiyoruz.
Bir saniye.
Mühim olan sevgi, saygı.
Şey, sen, sen anlat da ben git de devam ediyorum. Telefon, İdare, çaktırma, idare et.
He.
Canlı yayındayız, canlı yayındayız.
Var efendim. Ben Ardahanlıyım.
Canlı yayındayız. Devam et, ben telefonu...
Ertuğrul bir buçuk sene oldu kaza geçirdim efendim. Şu anda kötü durumda. Bütün Rize'ye yakınız efendim. Ardahan, Rize komşuyuz efendim. Mühim olan garibana bir yardım etsin. Mühim olan sevgi, saygı, insanlık. Başka ne diyebilirim efendim?
Hı.
Gariban adamız. Gereken bütün derdimizi...
Bey, Beykoz'u tanısana, Beykoz'u tanısana.
He, biz Beykoz'da oturuyoruz efendim. Beykoz'un hali buradadır. Her şey bitmiştir efendim. Tokat'ta oturuyoruz ondan sonra.
Balıkhane nerede onu da söyle. Balıkhanenin de yerini söyle.
Balıkhana'da yarışma var, seçimler var efendim. Görüyoruz, seyrediyoruz.
Belediye nerede onu da söyle. Alo.
Belediyenin oradayız efendim.
Ha.
Bilmiyorum.
Kasap nerede burada onu da söyle.
Kasap, kasap şu anda burada öyle bir şey.
Alo.
Az ileride bir kasap var efendim.
Pideci nerede burada? Pideci onu da söylesene. Tamam, geliyorum ya.
Pideci de şu anda orada var efendim. Bir de burada var efendim. Bir de karşıda var pideci.
Anlatacağız, anlatacağız.
Üç dört tane pideci var efendim.
Burada çay nerede içilir? Onu da söyle.
Çay orada camın orada içiliyor. Yan tarafta çay var efendim.
Helal, helal de söyle, helal, helal.
Hele tuvalet buradan yapılmıştır efendim. Yan tarafta.
Binanın dibinde miyiz?
Evet efendim. Oradayız efendim.
Anladım.
E, gereken derdimi anlatayım. Gariban adam hakkı istiyor.
Bir, bir telefonda önemli işim var. Az idare et beni. Biraz şarkı söylesene. İdare et beni. Canlı yayındayız.
Yok. Hangi, ne, hangi şarkı söyleyeyim?
Kendine söyle, canlı yayındayız. Çabuk ol da.
Bana kaderimi bir oyunum mu anladım, sevdim seni.
Tamam tamam, kontrolüm bitiyor.
Dünyaya doyup doyamadım, yoksa yaşamaktan.
Ne iş yapıyorsun Aydın abi?
Diyoruz orayı. Buradan e, teknisyeniz.
Ne teknisyen?
Montaj teknisyeni.
Neyi montajlıyorsun?
Vallahi e, ergitme cihazları var. Ergitme potaları. Onların şeylerini yapıyoruz.
He, he. Trabzon'da doğdun, İstanbul'da oldun, cihazları montajlıyorsun.
Tamam. Oldu. Montajlıyoruz.
Peki. Olsun. Bunda utanılacak bir şey yok abi.
Yok estağfurullah.
İnşallah düzelecek yani. Sıkıntı yok yani.
İnşallah. İnşallah.
Yani herkes tabii Trabzon'da bu iş yaşayamaz.
Bu arkadaşımız da Rize'de mesela.
Kolay değil. He? He?
Bundan buluşmaya geldik buraya da.
Kim?
Cemil abimiz.
Rizeli mi?
Evet Rize.
Rizeli valla. İsim neydi?
Cemil.
Memleket neresi?
Çayeli.
Çayeli. E tamam abi dur. Aydın abi başka ne yapıyorsun?
Başka ne yapıyoruz? Geldik şimdi diş doktoruna. Gidiyoruz diş doktoruna.
He.
Evet.
Çektirdin mi dişini?
Yok daha çektirmedim.
İsim neydi?
Orhan Cemil Sarı.
Neresin abi?
Çayeli.
Bir saniye. Aydın abi kaç çocuk var?
İki tane.
Kırk erkek.
İki, bir kız bir erkek.
Bir kız bir erkek. Kaç yaşındalar?
Birisi on yaşında.
Abi pardon çok özür dilerim. İsim neydi?
Şey, dönüyorsun unutuyorsun ama ya. O yapma ya. Ya sen de <laughs> ya ben senden yaşlıyım, ben unutmam gerekiyor ya.
Memleket neresiydi abi?
Ya Çayeli de şimdi sen de bizim yörelisin, biz de.
He. Yaş, yaş kaç? Yaş kaç?
elli dokuz.
Kaç senedir buradasın?
elli dokuz. Aşağı yukarı altmış dörtten beri.
Çoluk çocuk var mı?
Var, bir kızım var.
Bir kızım var. Kaç yıllık evliyiz?
Hmm. E, uzun zaman oldu.
Tamam dur bir saniye. Aydın abi. Ee, en son ne zaman gittin Trabzon'a?
En son geçen sene.
Ha?
Geçen sene.
Ha? <laughs> Evet abi ne oldu? Üç tane çocuğum vardı. Karslısın sen. Öyle mi? Ben mi unuttum ya?
Ya unuttun da ya sen.
Ne, unuttum hakikaten.
Sen nerelisin? Sen nerelisin sen?
Hakikaten unuttum ya. Ciddi soruyorum ya.
Yok sen nerelisin?
Abi bir şey söyleyeceğim. İsmi neydi Aydın abi baktınız?
Cemil abi.
Cemil abi. Ha Cemil abi.
He.
Ee, şimdi kamera karşısındayız ya.
Sen de sen de bizim Karadeniz, Trabzonlu musun?
Hay Cemil abi. Trabzonluyum. Şükürler olsun.
He, he.
Şimdi Cemil abi bak. Bu kameranın karşısında böyle duruyorsun ya.
Bak hemşerim. He.
O yüzden bir türlü kayda giremiyorum ben. Bir hani böyle biraz şey yapsak diyorum hani.
Yok ya yok, insan rahat olması lazım ya.
Değil mi?
Tabii Sö sözlerini de rahat söylemesi lazım, böyle rahat.
Gel Cemil abi oturalım bir yerde gel. Oturacak yer yok. Ne söyleyeceksin? Ne söylemek istiyorsun?
Önemli değil.
Buradan Rize'ye ne demek istiyorsun? Rize'ye bir gönderecek olduğumuz selam falan var mı?
Ya
Orada akrabaların, eşin, dostların orada değil mi? Gel, gel, gel.
bak bak bak.
Gel, gel abi gel.
En büyük Trabzon o. Bu yukarıdan direkt bağlı olan arkadaş.
İsim neydi abi?
Ernail hayırlı.
He?
Ernail hayırlı.
Ha, o isim olmaz. Cemil abi görüşürüz. Ve teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Görüşürüz abi.
Ağzına sağlık Aydın abi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler.
Niye olmuyormuş o isimde?
Efendim?
Niye olmuyormuş o isim?
Abi o isim olmaz abi ya.
Niye?
Efendim?
Niye öyle isim olmasın?
Ya şey yok kanala aykırı ya isim olmaz abi.
Gösterin mi nüfus kağıdı? Allah Allah. Nasıl bir isim olacak?
Efendim?
Nasıl bir isim olacak?
Daha uygun abi ya. Ali, Mehmet, Mustafa falan.
Ha, hayırlı olduğu için mi olmadı?
Efendim?
Hayırlı olduğu için mi olmadı?
Efendim abi?
Niye kanala uygun değil diyorsun?
Bilmiyorum öyle bir kurallar var. Biz de onu uygulamak zorundayız ya.
Şaka yapıyorsun.
Yok yok.
Ernail hayırlı olmadı diyorsun.
Efendim?
Ernail hayırlı olmadı mı diyorsun yani?
Olmuyor abi, uymuyor. Ali, Osman, Mehmet, Dursun bu tür isimler olması lazım. Yani isminiz uysa alacağım size de.
İyi peki. Teşekkür ederim.
Abi gel ya. Ya ciddi misin? Hakikaten gidiyor musun ya? <laughs> Ya ama ciddi ismini ilk defa duydum oradan, benim de aklıma geldi.
Ne bileyim ama ya. Nasıl ilk defa duydun? Çok var öyle.
Neydi ismi abi?
Ernail.
Ha, isim ne abi?
Ernail dedim ya.
Ha, şey soyad ne?
Hayırlı.
İsim Ernail.
Evet.
Nerelisin abi?
Ofluyum inşallah.
Oflusun abi.
Maşallah.
Tamam abi. Peki teşekkür ederim. Manzara müthiş. Biz yorulduk. Bu hafta haftaya hangi ilde olacağım vallahi ben de bilmiyorum. Ee, bugünlük benden bu kadar. Haftaya e, ama muhtemelen bir Ege bölgesinde olacağız muhtemelen. O da kesin değil. Her hafta bir ili gezeceğiz bundan sonra. Yaz boyu inşallah e, size mümkün olduğu kadarıyla keyifli saatler, dakikalar geçirmeye çalışacağım. Haftaya tekrar bu saatte Mavi Karadeniz'de görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.